Adem Baba. Çıkartalım malı. Abi ne o ya? Ne var onda ya?
Çekemiyorlar.
Abi ne var onda ya? Abi ne var onun içinde abi?
Abi bunun içinde mal var.
Şeyle var.
Abi sen abi siz profesyonel misiniz abi?
Yok abi, amatörüz biz.
Yok lan, amatörüz amına.
Abi siz ne yaptınız ya? Ananı satayım. Hey be. Hey be.
Şu aynalı şunu.
Arkadaşlar Ömerli Big Carp'le uğraşılmayacağını herkes anlayacak bir gün. Şu aynalıyı bir Alem Baba. Oo, Alem Baba. Hadi bakalım o güzel aynalıyı bir gönder bakalım doğasına.
Hadi sal gitsin bakalım.
Arkadaşlar aslında limit dahilindeydi ama aynalıya karşı hobimiz devam ediyor. Ha maşallah. Ha maşallah.
Şu ağzı parçalalık olan bu mu?
Onu şey yapacağız.
Ya ver.
Herkese rast gelsin abiler. Maşallahınız var. Yine Ömerli Big Carp ekibi olarak duman etmiştiniz. Duman ettik. Emek verdik. Hadi bakalım.